Tek sıra halinde mesafeli bir şekilde ilerleyelim. Şöyle geçebilirsiniz.
Evet, e, burada tabii hem e, sağlık çalışanlarımız çok yoğun çaba sarf etti, hem sivil toplum kuruluşlarımız, hem kamu kuruluşlarımız, hem de e, vatandaşlarımız el birliğiyle bunu başardık e, bugüne kadar. Tabii bundan sonraki süreçte de e, aşılamayla bu işi artık e, gündemimizden düşüreceğiz inşallah. Sayın Bakanımız da o minvalde açıklamalar yapmıştı. E, aşıyla ilgili şu anda e, açılmış olan yaş grubunda yüzde yetmişleri bulduk. yüzde yetmişleri bulduk. Tabii burada Covid geçirip de aşı sırasını bekleyen vatandaşlarımız da var. Ama ben şu anda buradan tekrar tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Aşı hakkı çıkmış olan bütün vatandaşlarımızın gerek mesajla gerek e-nabız üzerinden aşılarıyla ilgili randevularını alıp bir an önce yaptırmalarını bekliyoruz.